Merhaba Yeşil Sınıfı. Bugün günlerden cuma ve sizlerle gruplama etkinliği yapacağız. Bakın burada benim bazı geometrik şekillerim var. Gelin bakalım hangi geometrik şekillerim var, birlikte bir göz atalım. Bir tane üçgenim, bir tane dikdörtgenim, bir tane dairem ve bir adet de neyim var? Karem var değil mi çocuklar? Evet, biz geometrik şekillerimizde hatırladık, isimlerini söyledik. Şimdi bakın benim önümde de bazı nesneler var. Ve bu nesneler, bu nesnelerle neler yapacağız? Gelin bir bakalım. Şimdi buradaki geometrik şekillere baktık. Buradaki nesneleri de gördük. Ve bizler buradaki nesnelerde mesela kitaptan başlayalım isterseniz. Bu bir kitap. Peki hangi şekilde? Dikdörtgen değil mi? İki kenarı kısa, iki kenarı uzun. O zaman ben bunu hemen alıyorum. Dikdörtgenimin önüne yerleştiriyorum. Şimdi diğer nesnelerimi de bakıyorum. Bakın burada bir tane kapak var değil mi? Kavanoz kapağı. Peki benim kavanozumun kapağı hangi şekilde? Daire değil mi? Evet, doğru bildiniz. Peki dairelerin herhangi bir kenarı veya köşesi var mıdır? Hayır, yoktur. Doğru bildiniz. Ve bakın burada bir tane ahşap bloğum var. Ve bu ahşap bloğum benim hangi geometrik şeklime benziyor bir bakalım. bir, iki, üç. üç kenarı ve üç köşesi olan geometrik şeklim hangisiydi benim? Üçgendi değil mi? O zaman hemen ahşap bloğumu üçgenimin önüne yerleştiriyorum. Şimdi evet bakın bunlar benim kuru boyalarım ve kuru boyalarımın e, kartonu, kutusu e, hangi şekil? Bakın bakalım. İki tane kısa, iki tane uzun kenarı vardı değil mi çocuklar? O zaman bu bir dikdörtgen. O zaman hemen dikdörtgenimin hizasına yerleştiriyorum. Şimdi evet bir tane daha burada ahşap bloğum var. Peki benim ahşap bloğum hangi geometrik şekil? Kare değil mi? Çok üzgünüm. Şu anda dairemi düzeltiyorum. Evet, düşürdüm yanlışlıkla. Evet, iki, e, dört tane eşit kenarı ve köşesi vardır karemin. O zaman karemi de ben geometrik şeklimin önüne yerleştiriyorum. Bakın burada bir tane su şişesi kapağının plastik e, kapağı var. Ve peki bu hangi geometrik şekil olabilir? Daire değil mi? O zaman dairemi de hemen şeklimin ön kısmına yerleştiriyorum. Çocuklar, bir tane daha nesne seçtim. Bakın bakalım bu ne, bilebilecek misiniz? Evet, bu bir küp şeker. Peki benim küp şekerim hangi geometrik şekline sahip? Üçgen mi? Daire mi? Dikdörtgen mi? Hayır, kare değil mi? O zaman hemen küp şekerimi alıyorum ve geometrik şeklimin ön kısmına yerleştiriyorum. Ve son bir tane nesnem kaldı. Peki bu nesnemi de inceliyorum. Bu da bir ahşap bloğum. Peki benim ahşap bloğum üçgen mi? Daire mi? Kare mi? Hayır değil mi? Benim ahşap bloğum dikdörtgen. İki kenarı kısa, iki kenarı uzun ve biz buna ne diyorduk? Dikdörtgen diyorduk. Onu da buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın son bir tane kalmış. Onu da gözden kaçırmayalım. Evet, bakın bu bir kap. Biz bu kapla neler yapabiliyoruz? Ee, mesela evlerde mısır yiyebiliriz. Ee, içerisine kraker koyabiliriz. Bunun için kullanıyoruz değil mi? Ama benim bakın kabımın etrafı ne? Daire değil mi? O zaman ben bunu dairemin ön tarafına yerleştirebilirim. Evet, bakın evdeki nesnelerle çok güzel gruplama çalışması yaptık. Sizler de evdeki nesnelerinizle gruplama çalışmaları yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.